Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlerle paragrafta anlam konusunun alt başlığı olan konu, ana fikir ve yardımcı fikirlerle ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle tabii ana fikir, yardımcı fikir ve konu nedir? Biraz bununla ilgili konuşalım, hatırlatma yapalım. Daha sonra sorularımıza geçelim. Şimdi eğer biz paragrafın yapısını bir bina yapısına benzetecek olursak, ana fikrin bizim temelimiz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bizim paragrafımızın yazılma amacı zaten ana fikri okura ulaştırmak. Bunun için ana fikir bizim paragrafımızın temelidir. Peki her şeyden önce her şeyi kapsayan bir şeyi seçmemiz gerekiyor. Nedir o? Konu. Öncelikle konuyu seçeceğiz. Konumuz bizim ana fikrimizi de kapsayan bir şey olacak. Konuyu seçtikten sonra bizi ana fikre ulaştıracak bu konuyla bağlantılı yardımcı fikirlerimiz olması gerekiyor. Bu yardımcı fikirler bizi ana fikre ulaştıran, konuyu ayakta tutan, ana fikrin üzerinde temellenen yardımcı fikirlerdir. Yani bu bağlamda düşünecek olursak eğer ana fikir bizim temelimizse yardımcı fikirler bizim tavanı, çatımızı ayakta tutmaya yardımcı olan kolonlar olarak düşünülebilir. Konu da çatıdır çünkü hem yardımcı fikirleri hem de ana fikri tamamını içine alır. Bir örnek üzerinden anlatacak olursak eğer bir paragraf yazmak istiyorum. Öncelikle konu seçmem gerek. Konuyu çevre olarak belirledim. Ana fikir, herhangi bir çevreyle ilgili ana fikir seçebilirim. Ben ana fikrimi yaşamın devam edebilmesi için çevreyi korumalıyız olarak seçiyorum. Daha sonra beni bu ana fikre ulaştıracak konuyla bağlantılı yardımcı fikirler seçmem gerekiyor. Neler olabilir? Hemen birinci yardımcı fikrim su kaynaklarının kirlenmesi içme suyu kıtlığına sebep olur. İkinci yardımcı fikrim hava kirliliği solunum yolları hastalıklarında artışa neden olur. Üçüncü yardımcı fikrim plastik ve diğer doğada çözünemeyen maddeler canlıların yaşam alanlarını tehdit eder. Şimdi bunların hepsinden yola çıkarak ben yaşamın devam etmesi için çevreyi korumalıyız'a ulaşabilirim. Ve bunları birleştirip bir paragraf halinde yazdığım zaman elimde konusu, ana fikri ve yardımcı fikirleri bulunan düzgün, dört dörtlük bir paragraf olmuş olur. İlk sorumuzla başlayalım. Sorumuz yukarıdaki parçanın konusu nedir? Hemen parçamızı görelim. Nasıl pek çok canlının savunma mekanizmaları varsa, insanın en hassas parçası olan ruhunun da savunma mekanizmaları vardır. Bu mekanizmaların en önemlilerinden biri de unutmaktır. Unutma yetisi tıpkı bir merhem gibi yaralanmış ruhu sarar.
Onu iyileştirir. Unutmak insanı en kötü tecrübelerinden kurtarabilen bir mucizedir. Şıklarımızı görelim. Savunma mekanizmaları, B. İnsan ruhu, C. Mucizeler, D. Unutmak. Peki hemen çözüm sayfamızda parçamızı inceleyelim. Ama onun öncesinde konu için nasıl sorular soruyorduk onu hatırlayalım. Bu parça ne hakkında yazılmış ya da bu parça neyden bahsediyor sorularını sorarsak parçada konunun ne olduğunu daha kolay bulabiliriz. Konu tüm parçada geçen şeydir. Tek bir yerinde değil, tüm parçanın ele aldığı şeydir konu. Hemen bizim parçamıza bakacak olursak, nasıl pek çok canlının savunma mekanizmaları varsa, insanın en hassas parçası olan ruhunun da savunma mekanizmaları vardır. Şimdi burayı okuduğum zaman sanki konu savunma mekanizmasıymış gibi geliyor. Ama devam ediyorum. Bu mekanizmaların en önemlilerinden biri de unutmaktır. Bak biz şimdi önce mekanizmalar dedik ama daha sonra bu savunma mekanizmalarından en önemlilerinden biri unutmaktır dediğimize göre asıl anlatmak istediğimiz şey unutmakla ilgili bir şeyler. Hemen devam edelim. Unutma yetisi tıpkı bir merhem gibi yaralanmış ruhu sarar. Unutmayla ilgili devam ediyoruz. Demek ki benim konum unutmak. Ama yine de paragrafı sonuna kadar okumalıyım. Onu iyileştirir. Unutmak, insanı en kötü tecrübelerinden kurtarabilen bir mucizedir. Paragrafı yine unutmakla bitirdim. O zaman benim konum kesinlikle ama kesinlikle unutmaktır diyebilirim. Diğer şıkların hepsini eliyorum. Demek ki doğru şıkkımız D şıkkı unutmak olacakmış. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş yine. Paragrafımızı görüyoruz. Dünyamız her geçen gün yaşlanıyor. Kirletilen su kaynakları, kesilen ağaçlar, yanan ormanları geri getiremeyiz. Çevremizi iyi korumadığımız zaman hayatımızı da sağlıklı bir şekilde sürdüremeyiz. Temiz bir çevre sadece insanlar için değil, tüm canlılar için gereklidir. Birey olarak çevreyi korumak için üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Örneğin çevre temizliğine dikkat etmeliyiz. Sokağa çöp atan birini uygun bir dille uyarabilmeliyiz. Eğer bunu yapamıyorsak o çöpü alıp çöp kutusuna atarak örnek davranış göstermeliyiz. Herkes sorumluluklarını bilip yerine getirirse çevre kirliliği azalır. Şıklarımızı görelim. Konu ne olabilir diye sormuştuk. A. Dünyanın yaşı, B. Çöpleri toplamak, C. Örnek davranışlar, D. Çevreye karşı sorumluluklarımız. Hemen çözüm sayfamızda parçamız üzerinden incelemek istiyorum.
Şimdi yine parçanın başında çevre kirliliğinden ve çevreye karşı yaptığımız yanlışlardan bahsetmişiz. Daha sonra şuraya bağlamışız konuyu. Birey olarak çevreyi korumak için üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Şimdi buraya bağladıktan sonra yapabileceğimiz sorumluluklarla ilgili örnek veriyoruz. Hemen görüyoruz. Örneğin çevre temizliğine dikkat etmeliyiz. Sokağa çöp atan birini uygun bir dille uyarabilmeliyiz. Eğer bunu yapamıyorsak o çöpü alıp çöp kutusuna atarak örnek davranış göstermeliyiz. Herkes sorumluluklarını bilip yerine getirirse çevre kirliliği azalır. Şimdi o zaman benim başta söylediğim çevreyi korumamakla ilgili durumlar biz insanların çevreye karşı sorumluluğuna konuyu bağlamak amacıylaymış. Demek ki buradaki konumuz aslında çevreye karşı sorumluluklarımız olacak. Gelelim ana fikre. Paragrafın ana fikri soruları genellikle bu parçada asıl anlatılmak istenen nedir? Bu parçanın asıl mesajı nedir? Ya da bu parçadan çıkarılabilecek temel, asıl ya da ana yargı nedir şeklinde karşımıza çıkar. Sorumuzu görelim. Bu metinde asıl anlatılmak istenen nedir şeklinde sorulmuş. Görüyorsunuz, parçayı görüyoruz. İnsan bilinci geliştiğinden beri doğayı kontrol altında tutmak için uğraşıyor. Onun sınırlarını çizip kendi yapay alanlarını açmak için uğraşıyor. Fakat insanın farkında olmadığı bir şey var. İnsan da doğanın bir parçasıdır. Doğaya aittir. Bu yüzden de doğaya verdiği her zarar eninde sonunda gelip insanın ta kendisini vurmaktadır. Şıklarımızı görelim. A. İnsan doğayı kontrol altında tutar. B. İnsanların yapay alanları vardır. C. İnsan doğaya ait olduğunun farkında değildir. D. İnsan doğaya zarar verince kendine zarar vermiş olur. Parçayı bu ilk ana fikir parçası olduğu için ve ana fikre ulaşırken hangi aşamaları izleyebileceğimizi görmek için konu, yardımcı fikirler ve ana fikir şeklinde incelemeyi seçtim. Öncelikle konuyu görelim birlikte. Parçaya baktığım zaman sürekli insan ve doğadan bahsediyor. İnsan ve doğa arasındaki bağlantı ve onunla ilgili ilişkilerden. Gördüğünüz üzere insan ve doğa sözcüklerini kırmızı ve yeşille renklendirdim ki ne kadar bahsettiğini görün diye. Dolayısıyla konumuz insan ve doğa ilişkisidir. Burada bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Konu cümle şeklinde değildir. Peki gelelim yardımcı fikirlere. Tabii ki fikirler dediğimiz zaman, yani yargılar dediğimiz zaman yardımcı fikirlerde, ana fikirde cümle şeklinde, yani bir yargı bildirir şekilde olurlar.
Yardımcı fikirleri bulmaya çalışalım. Yardımcı fikirleri nasıl bulabilirim? Parçayı cümle cümle okurum ve her bir cümleden eğer çıkartabileceğim yeni bir fikir varsa bunları listeleyebilirim. Bu şekilde yardımcı fikirleri bulurum. İnsan bilinci geliştiğinden beri doğayı kontrol altında tutmak için uğraşıyor. Öyleyse buradan çıkaracağım ilk yardımcı fikir, insan doğayı kontrol etmek için uğraşıyor. Devam ediyorum. Onun sınırlarını çizip kendi yapay alanlarını açmak için uğraşıyor. İkinci bir yardımcı fikir, insan kendi yapay alanlarını açmak için uğraşıyor. Üçüncüsü, insan da doğanın bir parçasıdır. Evet, bu da üçüncü yardımcı fikrim olacak zaten. Bundan sonrasında gelen cümle, yani bu yüzden de doğaya verdiği her zarar eninde sonunda gelip insanın ta kendisini vurmaktadır. Bu benim paragrafımın ana fikridir. Çünkü bunun öncesinde anlattığım her şey, tüm yardımcı fikirler zaten insanla doğanın ilişkisini anlatmak ve insanla doğanın birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu, eğer ona zarar verirsek, yani doğaya zarar verirsek aynı zararın bize de döneceğini anlatmak üzere yazılmış, yani bu ana fikre ulaşmak için yazılmış yardımcı fikirlerdi. Burada da göreceğiniz üzere ana fikir genellikle paragrafın sonunda bulunur ama her zaman böyle olacak diye bir şey yoktur. Paragrafın giriş cümlesi de ana fikir olabilir bazen. Bazen de ana fikir paragraf içerisinde bir cümle halinde bulunmaz. Siz tüm cümleleri, tüm fikirleri birleştirerek ana fikri kendiniz ortaya koyarsınız. Ama burada daha klasik bir paragraf var ve ana fikri sonda yer alıyor. Yani ana fikrimiz bu yüzden de doğaya verdiği her zarar eninde sonunda gelip insanın ta kendisini vurmaktadır cümlesi olacak. Peki soruya bakarsak soruda bu cümleyi farklı sözcüklerle tekrar yorumlamışlar ve insan doğaya zarar verince kendine zarar vermiş olur şeklinde ifade etmişler. Aynı şey, doğru cevap Denizli olacaktır. Dördüncü sorumuz. Yine yukarıdaki metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani ana fikir sorusu. Soruya bakıyorum. Paragrafa bakalım. Platon eğitimin rolüne büyük ağırlık veriyordu ve adaletli bir toplum yaratmada en önemli unsurlardan birinin eğitim olduğuna inanıyordu. Platon çocuk zihninin dış etkilere açık olduğunu gördü ve nasıl kolaylıkla yoğrulabildiğini anladı. Her zaman bilgelik peşinde koşmanın ve erdemli bir yaşam sürmenin çocuklara erkenden öğretilmesi gerektiğine inanıyordu. Atina halkının yozlaşmış, kolayca kandırılabilen bir halk olduğunu düşünen Platon'a göre adil bir toplum yaratmak için eğitim gerekliydi. Şıkları görelim. A. Çocukların zihni dış etkenlerden çabuk etkilenir. B. İnsan her zaman bilgelik peşinde koşmalıdır.
C. İnsan erdemli bir yaşam sürmelidir. D. Adil bir toplum yaratmak için en önemli unsurlardan biri eğitimdir. Parçamızı görecek olursak eğer, giriş cümlemiz Platon eğitimin rolüne büyük ağırlık veriyordu ve adaletli bir toplum yaratmada en önemli unsurlardan birinin eğitim olduğuna inanıyordu cümlesi. Daha sonra gelen cümleler bunun sebebini açıklamak için yazılmış. Yine görelim, Platon çocuk zihninin dış etkilere açık olduğunu gördü ve nasıl kolaylıkla yoğrulabildiğini anladı. Bu sebeple de eğitimin önemli olduğunu düşünüyor. Çünkü çocuk erken yaşta eğitilirse eğer yönlendirilebilir adaletli bir toplum oluşturmak adına. Her zaman bilgelik peşinde koşmanın ve erdemli bir yaşam sürmenin çocuklara erkenden öğretilmesi gerektiğine inanıyordu. Bunlar erkenden öğretilirse yine adil bir topluma ulaşılabilir. Atina halkının yozlaşmış, kolayca kandırılabilen bir halk olduğunu düşünen Platon'a göre adil bir toplum yaratmak için eğitim gerekliydi. Son cümlede yine ilk cümleyi biraz tekrar etmiş, böylelikle vurgusunu yapmış ve ana fikri vurgulamış bu şekilde. Yani ana fikir D şıkkı, adil bir toplum yaratmak için en önemli unsurlardan biri eğitimdir olacaktır. Bunun öncesinde diğer şıklarımız, yukarıda sıralanan A, B, C şıkları ise paragrafımızın yardımcı fikirlerindendir. Onları da morla işaretledim gördüğünüz üzere. Çocukların zihni dış etkenlerden çabuk etkilenir. A şıkkı paragrafımız içerisinde şu şekilde yer alıyor. Çocuk zihninin dış etkilere açık olduğunu gördü. Aynı şey. B şıkkı, insan her zaman bilgelik peşinde koşmalıdır. Paragrafımızda şöyle yer alıyor. Her zaman bilgelik peşinde koşmak erken yaşta öğretilmelidir. Dolayısıyla insan her zaman bilgelik peşinde koşmalıdır. Bu da bir yardımcı fikir. C şıkkı, insan erdemli bir yaşam sürmelidir. Bu da paragrafımızda şu şekilde yer alıyor. Erdemli bir yaşam sürmenin çocuklara erkenden öğretilmesi gerektiğine inanıyordu. Bu da yardımcı fikirlerimizden üçüncüsüdür. Bunları da paragraf üzerinde göstermek istedim. Gelelim yardımcı fikirlere. Yardımcı fikirlerle ilgili sorular genellikle hangisi çıkarılabilir bu parçadan ya da hangisi çıkarılamaz şeklinde sorulur. Hemen bunu da örnek sorumuz üzerinde görelim. Yukarıda verilen metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bu demek oluyor ki sana bu parçada verilmiş olan yardımcı fikirleri bul, bu parçada olmayanı işaretle. Şimdi hemen şıkları görelim. İnsanlar hiçbir zaman birbirleriyle anlaşamazlar. B şıkkı, insanlar çoğu zaman sorunlarını kavgayla çözmeye çalışırlar. C şıkkı, kavga etmek çözüm yollarını kapatır. D şıkkı, sorunlarını çözebilmek için karşı tarafı dinlemek gerekir. Şimdi bunu da parçamız üzerinde görelim hemen.
Parçamızda ben tüm yardımcı fikirleri farklı renklerle işaretlerim, şıklarla karşılaştırabilmemiz için tek tek bakalım. Şimdi B şıkkında diyor ki, ülkemizde insanlar çoğu zaman sorunlarını kavgayla çözmeye çalışırlar. Bu morla işaretli parça üzerinde görüyoruz. Sorunu çözmek için yapılması gereken ülkemizde sık sık karşılaştığımız gibi kavga etmek midir? Eğer böyle bir cümle geçiyorsa bu cümleden ben ülkemizde çoğu zaman sorunları kavgayla çözmeye çalışırız fikrini çıkartabilirim. C şıkkı kavga etmek çözüm yollarını kapatır. O da sarıyla işaretli parçamızda kavga hiçbir zaman hiçbir soruna çözüm olamaz. Aksine çözüm olanaklarını ortadan kaldırır. Ne demek? Çözüm yollarını kapatır demek. Bu da paragrafımızda yer alıyor. D şıkkı sorunları çözebilmek için karşı tarafı dinlemek gerekir. Hemen bakalım. Bu da maviyle işaretli olarak parçamızda yer alıyor. Sorunu çözmek istiyorsak karşı tarafı dinlemeyi öğrenmeliyiz. Mavi, sarı ve morla işaretli olanlar parçamızda var. Ama A şıkkına bakıyorum. İnsanlar hiçbir zaman birbirleriyle anlaşamazlar demiş. Peki parçamıza bakalım. Parçamızda şöyle geçiyor. İnsanların her zaman birbirleriyle anlaşamaması kadar doğal bir şey yoktur. Şimdi sevgili çocuklar, her zaman birbiriyle anlaşamamak demek, hiçbir zaman anlaşamamak demek değildir. Her zaman anlaşamıyorlarsa bazen anlaşabiliyorlardır ya da çoğu zaman anlaşabiliyorlardır. Ben buradan hiçbir zaman anlaşamazlar gibi bir sonuç çıkartamam. Dolayısıyla cevabım Adana olacak. Son sorumuz sevgili gençler. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sıklıkla Sokrates'e atfedilen bir söz vardır. Sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Sokrates'e göre bir kişinin bilge olması için kendisini anlayabilmesi gerekir. Sokrates, kişinin davranışlarının doğrudan doğruya kişinin zekası ve cahilliğiyle ilgili olduğunu söyler. İnsanların maddi şeylere odaklanmaktan çok kendi benliklerini geliştirmeleri gerektiğine inanıyordu ve iyi davranmak ile iyi olmak arasındaki farkı anlamaya çalışıyordu. Şıklarımızı görelim. Sokrates'e göre insan kendi yaşamını sorgulamalıdır. B. Bilgelik kendini anlamak demektir. C. Zeki insanlar iyi insanlardır. D. İnsanlar kendi benliklerini geliştirmeye önem vermelidirler. Peki hemen parçamızı incelemek istiyorum. Yine çeşitli renklerle yardımcı fikirleri işaretledim. Şıklarda tek tek gidelim. A şıkkı Sokrates'e göre insan kendi yaşamını sorgulamalıdır. Şimdi morla parçamızda görüyoruz. Sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Eğer Sokrates böyle bir şey söylüyorsa demek ki insan kendi yaşamını sorgulamalıdır fikrini ben buradan çıkartabilirim.
B şıkkı, bilgelik kendini anlamak demektir. Burada turuncu ile gösteriliyor parçamızda. Bir kişinin bilge olması için kendisini anlayabilmesi gerekir. Evet, bu cümleden net olarak zaten bu sonucu çıkartabilirim. D şıkkı, insanlar kendi benliklerini geliştirmeye önem vermelidirler. Mavi ile işaretli parçamızda kendi benliklerini geliştirmeleri gerektiğine inanıyordu. Öyleyse evet, bu yardımcı fikri de çıkartabiliriz. Bakalım C şıkkına. C şıkkı diyor ki zeki insanlar iyi insanlardır. Bakalım bu kırmızıyla işaretli yerden parçada bunu çıkartabiliyor muyuz? Kişinin davranışlarının doğrudan doğruya kişinin zekası ve cahilliğiyle ilgili olduğunu söyler. Şimdi burada bize zekiler iyidir, cahil olanlar kötüdür ya da zekiler kötüdür gibi bir şey söylememiş. Davranışlar bununla bağlantılıdır demiş ama iyilik kötülükle ilgili bir bilgi vermediği için ben buradan bunu çıkartamam. Yani doğru cevabım Ceyhan olacak. Sevgili çocuklar, konu ana fikir ve yardımcı fikirle ilgili soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Dikkatinizi çekmek istediğim, tekrar dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Konu dediğim zaman kesinlikle cümle şeklinde olmuyor, örneklerde gördüğünüz gibi. Fakat ana fikir cümle şeklinde bir yargı bildirir. Ana fikir parçada asıl anlatılmak istenendir. Yardımcı fikirler bizi ana fikre ulaştıracak olan yollardır. Bu yüzden birden fazla bulunurlar. Konu ise hem yardımcı fikirlerimizi hem de ana fikrimizi kapsayan çatıdır. Bunları unutmayalım. Gerekli tekrarlarımızı ve soru çözümlerimizi mutlaka yapalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.